Sizlerle beraber Null's Brawl oynuyoruz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şuradan bir on star hediyesi açacağız. Açalım bakalım. İlkinden Ender çıktı. Yine Ender. Arkadaşlar taktik yapacağım. Çıkmadı yine. Çık ya. O destansı bir şey çıkmadı. Ender bir şey çıkmadı. Çık lütfen çık. Oha yüz kredi. Destansı yine bir şey çıkmadı. Şu anlık bir şey çıkmadı. Yumurta açacağız. Arkadaşlar reklam oldu bir dakika. Arkadaşlar yumurtaları açıyoruz. Ender bir şey çıkmadı. Oha destansı bir şey çık. yüz kredi ve Colt açıldı. İlk karakterimiz Colt, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar. Yeni bir Ender buldu. Ender yirmi kredi. Süper Ender destansı buldu, açıldı. Evet. Yine bir Ender. Brock. Bu arada destansıdan yüz kredi geldi bro. elli kredi. Süper Ender. Yine yüz kredi. Ve Brock açıldı arkadaşlar. Yine bir Süper Ender. Rico. Süper Ender'den elli kredi. Destansı ne çıktı, bir şey çıkmadı. Tamam. Şimdi ödüllerimiz var arkadaşlar. Nasıl kutu, Omega kutu açalım. altı yazdı, bir şey çıkıyor. İki karakter. Poco ve Tick çıktı. Güzel. Tick çıktı arkadaşlar. Şimdi hiper şarjı da açalım. Güzel bir şey çık. Güzel. Bunun hiper şarjı. Arkadaşlar devam edelim. Mega kutu açalım. yedi yazdı, iki şey çıkıyor. Penny çıktı. Ve Rosa çıktı. Tamam, enderleri bitirdik. Reklam geldi bu arada. Arkadaşlar reklamdan sonra girdik yeniden oyuna.
Şimdi sekiz tane karakter çıkardık. Güzel. Şimdi birazcık kır, şu mücevherleri alalım. Şunu da alalım. Ben altın ve güç puanlarını toplayacağım. Niye alıyorum? Çünkü karakter maxlarız. Alalım şunları. Tamam. Bir dakika. Hazırsanız şu efsanevi açalım. Ve Larry Lawrie. Çok güzel. Larry Lawrie hayırlı uğurlu olsun. İlk destansımız. Tamam. Şimdi bunu maxlayacağız. Gelin. altıya kadar geldi, güzel. Aksesuar açıldı. Ben bunu seçeceğim. Tamam. Güzel. Şimdi katalogdan Shelly'e kostümler alalım arkadaşlar. Sonra da birkaç maça gireceğiz.
Así me gusta. Let's go get him.
Şimdi arkadaşlar reklam çıktı. Bir dakika. Arkadaşlar reklam oldu. Yeniden açıyoruz. Ben bayağı bir beğendim. Bu arada yeni sezon. Yeniden toplayalım şunları. Açalım hemen şunları. Çok açmayacağım bu arada. Şu, şu kredileri alalım.
Buradan kim alacağız? Gale falan filan var burada. bin kredi var. Ben buradan bin kredi alacağım birazdan. Rico'yu açalım. Ama açamıyoruz. Ha, şimdi açtık. Oha, efsanevi açılıyor. Kim açılırsın? Spike. Vay. Şuradan bin kredi alalım. Gelin. Spike açacağız. Güç puanlarını da toplayalım. Spike'ın yarısına kadar gelebildik arkadaşlar. Şunu da açalım. Hiper şarj Shelly. Tamam. Şunu da alalım. Şu kostümleri. Hacker Brock güzelmiş. Al bakalım. Alalım şunu da. Şunu da alalım. Hazırsanız Shelly'e bir sürü kostüm alacağız. Şunu alalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar Baykuş Shelly'yi aldık. Şunları da alalım. Şu dansöz Shelly'yi alalım.
Let the destruction begin.
Hazırsanız bazı açalım ve bazın kostümlerini alalım.
You can't save everyone.
Bazı açtık.
Time to make a splash.
Şu kostümleri alalım. sekiz yüz taşlık kostüm.
You can't save everyone. No one.
Şu kostümleri alalım ya.
Time to make a splash.
Çok beğendim.
I thirst for aid.
Bunu da alalım.
Time to make a splash. I hate critics. Obey the rules.
Hazırsanız bir karakter alalım. Yeni bir karakter. Spike alıyoruz. <laughs> Yeni bir ender. Şöyle Spike'ı maxlayalım. Tamam. Açalım şunları. Yıldız gücü de açıldı. Ay, hiper şarjı da alalım şöyle. Spike'ı. Arkadaşlar bir şey oluyor ya. Heh. Şunları alalım. Hadi sana Spike'la bir maç yapalım. Alalım şunu. Aman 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 aman. <clears throat> Olsun, yenildik. Olsun.
Mega kutu açalım bir tane. yedi iki tane. Ama bir aksesuar ve bir karakter gelecek. O gelmedi. Spike'a çok güzel. Aksesuar geldi. Şuradan da şu kostümü alalım. Çok güzel bir kostüm. Çok beğendim. Şunları alalım. Bu arada arkadaşlar son mega kutuyu açacağız. Günün son star hediyesini açacağız. Pardon, o mega kutusunu. Çıkarsa like atıp abone olun. Çıktı. Çıktı evet. Jackie güzel. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye.